Herkese S B A, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Gününüz güzel geçiyordur. Bir de Twisted Fate aldım. Karşımda Qiyana var. Zor bir lane olacak benim için. Umarım güzel bir maç olur. Hepinize iyi seyirler.
İyi
W açalım da buna mavi kart atar dururuz. Gel lan buraya.
Gün gibi ortada. Bir kart seç.
Ya gel işte ama. Ha.
Gözüm açık. Ya hep ya hiç.
Ha. Miss Clean kralını attım az önce. Heh, şimdi bu iki oldu. Reis koşacak üstümüze. Ne oluyor? Gank mi yok?
Evet. Hemen her an yiyebilirsin.
Kartlarda yazılı.
Aha. Harbiden de geldi ruh hastası. Kuşlarına gitti Reco, haberin olsun.
Okey. Ben gördüm onu ormanda da.
İyi görmüşsün. Ben hiç dikkat etmedim.
Vardın.
Senin attığın totem sayesinde gördüm.
Harbi mi?
Hmm. Çok güzel görüş verdi. Dişi bence çık oradan. Sana çok rahat dönebilir.
What the fuck? Ölürsem sövdüm bu oyuna. Bayağı sövdüm. Güzel. Ee, tutuşturu yok.
Sıçrası var mı?
Sıçrası var galiba. T P'yi atalım. Koşuyorum oraya. Oha. Qiyana da orada. Oynayamayız değil mi orayı? Çıkıyorum ben.
Bir bakalım.
Canım az.
Aa.
Oynadık.
Oynadınız mı? İki kişi bende. Kestim.
Bu da bunu kesti.
beş canı var. Direkt
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
direkt çalıya. Oo. Kalbukuli bayağı istiyor. Güzel asist de aldım. Aslında asılık sopa da mantıklı.
Yaranın sıçrası var mı?
Kanka var galiba ya. Emin değilim ama. Az önce ya Sylas ya Qiyana, ikisinden biri kafama sıçrattı. Ah, kafa attım skill'in adamın, iyi mi?
Kan kırmızı. Bahsi akşam.
Bu benim üstüme oynar. Haberin olsun.
Ben buradayım.
Özellikle W'mu kullandıktan sonra oynamayı çok seviyorum. Mesela şu an gibi. Reco? Ha.
Bir yerde çok var.
Geldi gene.
Çok güzel. Şimdi şeyi asılık sopa mı almalıyım, hep buz mu almalıyım ya? Aslında asılık sopa ya.
Attım mı? Tamam ben gidiyorum.
Dağıt bakalım.
Sen bilirsin.
Kanka Sylas var, Qiyana var, ne bileyim Draven var. Tek yemeyeyim ya. Bir tane asılık sopa alırım. Gerçi statik almak da istiyorum ama bir yandan istemiyorum da. Statik de çok tatlı olabilir. Neyse durumun akışına göre bakacağım olaya.
Hepsi kartlarda yazılı.
Bir altı olalım da bir bota tapa bir gank atayım. Varus kesemez. e-
Benim gibi
Yani Kyle.
la blöf yap.
S S. Çıkın oğlum ya. Çıkın işte.
Sylas burada bak.
Hı hı. İyi, R açtım çıktılar. Güzel. Biraz R boşa gitti ama.
Ejder istiyorlar. Çık oradan. Aslında gitmedi.
Altının parı yapıyor.
Aynen. Şunu da al. Qiyana da geldi.
Sylas botta.
Hı hı.
Bir bakalım.
Ee, Qiyana botta. Recep çıkart onları.
Perçem.
Tamam. Kuleden de bir tane plate alırsam.
S S.
Aldım. O. Tamam. Çok güzel oldu bu.
Tutuşturunu aldım.
Öldü.
Nice. Bu yok.
O Draven ulti.
Öldüm.
<laughs> Yanımdan geçti.
Görmedim onu. Hmm.
<clears throat> Tutturdu mu lan harbi? Nerede tutturdu lan? Şşş.
Şurada.
Map'te ölün gözükmedi. İyi tutturmuş vallahi, helal olsun.
Anla ki.
Aynen aynen. O mu attı sen mi attın? O atmış.
Ben attım.
E, o nasıl çıktı?
Ben de attım.
Ha, o da attı ama değil mi?
Etkileyici değil.
Görmedim süresini. Perdesini açtı.
Burada.
Tamam oyna onunla sen.
Tamam, bu beni kesemez artık.
Ben alamet girdim. Ejder girdim yani.
Ağır ol ortak.
Bir tane de pasifi vuralım.
Aynen. Kıyamam ama bakayım. Sylas bana skill tutturacağım diye uğraşıyor. Öldü mü? Yok. Kuleden vurdurur muyum? O da olmadı. Bu ne? Ya sen... Tamam. Çok güzel.
İşi olur.
Çok güzel yetiştim var ya.
Hmm. Ben gidiyorum alameti alayım.
Al al al. Bunların ikisi de base atacak zaten.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Onu da bir daha açarız. Aa. Geleyim mi?
Yok.
Gelemem.
Yok yok yok. Gerek yok. <clears throat> Çok sevdi o midi ya.
Gün gibi ortada.
Hı?
Midi çok sevdi Sylas. Klasik amına koyayım, artık şaşırmıyorum. Şimdi o bir daha gelir bana.
yüzde doksan dokuz.
Oğlum neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
Sen güçlüsün şu an.
Kan kırmızı.
Şimdi Lich Boğan mı statik hançer mi ya? Ne dedin? Statik alayım mı?
Lich Boğan olabilir. Sen bilirsin.
Bence statik.
T F o kadar hakim demeyelim.
Statik de O P ya. Ben statiğe gidiyorum. Ulan ya yanıma yaklaşır diye kart tuttum. Ulan keşke Sylas'ı daha erken görseydim. Keserdim ultiyle gidip. Bu S S la. Ana.
Ve Q'na vurdum.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Çok iyisin. üçte üç.
Nerede lan? Çok güzel.
Kuleyi alabileceksen al. Alamet var.
Ha, oyna. Aynen kanka. Bay bay. Kuşla da ölme, ona kill verme. Şş, öldün. Ölmedin. İyi tutuşturu gitti.
Ölmem.
İstiyorsan alameti aç git aynen.
Açacağım şimdi. Aynen. Öyle yapacağım.
Benim statik falan da bitti zaten. Adamın canı da az. Vururum kafasına kafasına.
Bakayım bir tane daha vurdurur muyum? Vurdurdum. Hatta bunu da aldım galiba. Çok güzel.
Nice. Güzel alamet oldu.
Evet evet. Bu kim lan? <laughs> Statik aldım.
Sen şu an bayağı hasarın var o zaman.
Dümdüz vuruyorum adama. <laughs>
Qiyana rap geldi.
Gel ejder alalım seninle.
Alalım.
Ben o kadar üstünken şu an bir şeyi kaçırmayalım da oyun garanti olsun. Ne durumda ejder? üç saniye, güzel. Ben şuradan canımı doldurayım. Geldim. Ne oluyor lan botta? <laughs> G G.
What?
Attırdık suruya.